Merhaba, üç D baskılarda aynı filamenti kullanırken bazı durumlarda yüzey mat ya da parlak çıkabilir. Bu durum bazen modelimizde istenmeyen yüzey elde etmemize neden de olabilir. Bu videomuzda aynı P L A filamenti kullanıp farklı ayarlar deneyerek yüzeyimizde oluşan farklılıkları inceleyip testler sonucunda bir çıkarım yapalım. Tabloma bir tane silindir ekledim. Bu silindirimi hiçbir ayarımla oynamadan dilimliyorum. Hız kısmıma geldiğimde tüm dış katmanımın aynı hızla, yani yüz otuz milimetre saniye olarak basıldığını görebilirsiniz. Şimdi bu aynı silindir modelini farklı farklı sıcaklıklarla ve farklı ayarlarla basarak çıkan test sonuçlarını bir inceleyelim. Test sonuçlarını kıyasladığımızda sıcaklık iki yüz yirmi, fan yüzde yüz, hızımız yüz otuz iken yüzeyimiz mat bir görünümde. Sıcaklığımız yüz doksan, fanımız yüzde yüz, hızımız yüz otuz olduğunda ise dış yüzeyimizin parlak olduğunu görebiliriz. Birinci ve ikinci test arasındaki farka baktığımızda sadece sıcaklık değerimi otuz derece düşürmüşüm. Bu sıcaklığı düşürmem sonucunda parlak bir yüzey elde etmişim. Daha sonra üçüncü olarak sıcaklığımız iki yüz yirmi, fanımızı yüzde yirmi, hızımızı ise yüz otuz ayarlamışım. Burada ise birinci modele göre farklılık sadece fanımı yüzde seksen oranında kısmış olmam. Bu test sonucunda ise ilk sonuca göre daha parlak, ikinci sonuca göre ise daha mat bir görünüm olmuş. Buna da isimlendirme olarak az parlak demişim. Dördüncü olarak sıcaklığımı iki yüz yirmi, fanımı yüzde yüz, hızımı elli olarak ayarlamışım. Bu test sonucuna baktığımızda ise modelimiz orta parlaklıkta çıkmış. Yani bir önceki sonuca göre daha parlak bir yüzey elde etmişim. Ama hala ikinci sonuçta gözüken parlaklık bu modelde oluşmamış. Beşinci olarak sıcaklığımı iki yüz yirmi, fanımı yüzde yüz, hızımı ise iki yüz ayarlamışım. Burada ise birinci test modelindekine benzer mat bir yüzey elde etmişim. Ama farkındaysanız birinci modelden daha mat bir yüzey oluşmuş. Altıncı olarak sıcaklığımı yüz doksan, fanımı yüzde yüz, hızımı da elliye ayarlamışım. Burada da ikinci modele yakın bir parlaklık elde etmişim. Bu testler sonucunda mat yüzey elde etmek istiyorsak hızımızı ve sıcaklığımızı olabildiğince yüksek tutmamız gerekir. Parlak yüzey elde etmek istiyorsak hızımız yüksek ise sıcaklığımızı düşük tutmamız ya da hızımızı düşük tutmamız gerekiyor. Sıcaklık düşürme sonrası akış oranında azalma olabileceğinden ideal en düşük sıcaklığımızı bulmak için test almamız önemlidir. Şimdi daha zor ve karmaşık bir modelde yüzey dengelemesini nasıl yaparız bir bakalım. Çizmiş olduğum bu modelde tamamen mat bir yüzey elde etmek istiyorum. Bu model için sabit yüz otuz milimetre Saniye hız ve iki yüz yirmi derece sıcaklık güzel mat bir sonuç veriyor. Ama modeli dilimlediğimizde orta alandaki kısım fan ile yeterince soğutulamayacağından slicer otomatik olarak bu bölgeyi yavaşlatmış. Bu yavaşlatma sonrası resimde gözüktüğü üzere o kısımda parlak bir yüzey oluşmuş. Bu modele özel keskin geçişin olduğu katmanın başlangıç ve bitiş noktalarının yakınlarına özel G-kod ekleyerek baskı sıcaklığını iki yüz yirmiden yüz doksana çekip fan hızımızı da yüzde yüzden yüzde yirmiye çekip geçişin daha yumuşak ve mat olmasını sağlayalım. Geçişin olduğu başlangıç katmanının üç katman altına gelip sağ tık yapıp özel G-kod ekle kısmına tıklayalım. Açılan kutucuğa M yüz dört S yüz doksan yani nozül sıcaklığını yüz doksana ayarla kodunu yazalım. Alt satıra geçip M yüz altı S elli bir yani fan hızını yüzde yirmiye ayarla kodlarını yazalım. Tamam'a basıyorum. Şimdi geçişin bittiği katmana gelip sağ tık yapıp özel G-kod ekle kısmına gelelim. Şimdi de bizim başlangıçta kullanmış olduğumuz yani yüzde yüz fan ve iki yüz yirmi derece nozül sıcaklığına bizim sıcaklığımızı geri almamız gerekiyor. Onun için kodlarımızı yazıyoruz. M yüz dört S iki yüz yirmi, şuradaki M'i hemen büyük yapalım. Nozülü iki yüz yirmiye ayarla. Noktalı virgülden sonra yazacağımız kısım bizim için hani belirgin olsun diye yazılmış bir açıklama alanı aslında. M yüz altı S iki yüz elli beş fan hızını yüzde yüze ayarla. Penceremizi tamam deyip kapatıyoruz. Baskı sonucunu incelediğimizde önceki baskıda olan parlak alanın daha da matlaştığını, geçişin daha yumuşak olduğunu görebiliriz. Burada yapmış olduğum testler tamamen bendeki filamentlerle denendiği için farklı boya, ham madde içeren filamentlerde davranış sonucu farklı olabilir. Siz de basacağınız ürüne göre parlak ya da mat yüzey elde etmek isterseniz belirttiğim noktalara dikkat ederek ve kendi testlerinizi yaparak baskı alabilirsiniz. Son olarak kanalımızın gelişmesi için abone olmayan arkadaşların abone olmasını, mobilden izleyen takipçilerimizin ise ücretsiz olan hype puanlarını kullanarak bize destek olmasını rica ederim. Hepinize destekleriniz için teşekkürler.